Merhabalar. Bugün çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm ve bu YouTube ortamında pek bu kadar detaylı verilmediğini gördüğüm bir konuda bir video çekmeye karar verdim. Hadi menekşeciler, sükülentçiler, kaktüsçüler ekran başına. Kanalıma abone olun demiyorum. Zaten oluyorsunuz. Sağ olun. Benim amacım sizlere bu bildiğim bilgileri iletmek. Neden çiçek toprağı? Bazen görüyorum, şaşırıyorum arkadaşlar. Çiçek toprağında işte mil, koyun gübresi, bahçe toprağı vesaire gibi karışımlar anlatanlar var. Bu karışımlarla sağlıklı sonuçlar alamazsınız. Bazen çiçekler görüyorsunuz. Hatta çiçekçilerdeki gördüğünüz çiçeklere özeniyorsunuz. Bu çiçekler gibi niye benim çiçeklerim de güzel değil diye. Çünkü onların köklerinin yaşadıkları ortam sizin onlara verdiğiniz koyun gübresi, mil, toprak vesaire gibi geçen yüzyıldan kalma bilgilerle oluşturulan topraklara ekiyorsunuz. Sonra evde sinekler baş gösteriyor. Bu sineklerle başa çıkamıyorsunuz. Küçük küçük sinekler ağzınıza burnunuza giriyor. Bunların hepsi işte bu yanlış hazırlanan topraklardan oluşuyor. Bitkilerde o şekilde yanıltıcı reklamlarla organik toprak, sihirli toprak, işte çiçek toprağı gibi hazır toprakları poşetli poşetli mağazalardan almayın. Eğer alacaksanız kendi toprağınızı kendiniz yapın. Eğer bir hobi merakınız devam ediyorsa ki sizin elinizde sürekli olarak bir toprağa ihtiyaç duyacaksınız. Bunun için hazır toprak alacağınıza söyleyeceğim malzemeleri alın. 1. Torf. Bu torf tohum satan, tarım ilaçları satan yerlerde poşetler içinde oluyor. Bu bir organik madde. Turba toprağı da yazanlar oluyor bazı poşetlerin üzerinde. Bataklıklardaki sfagnum yosunlarının Endüstriyel bir işlemden geçtikten sonra oluşturulan, sık olmayan, köklerin çok sevdiği organik bir madde. Bu torflara bitkinin ihtiyaç duyacağı besinleri ekliyorlar zaten. Hazır besinli geliyor. İkinci malzememiz kokopit. Benim çiçekçilikte favori malzemem bu. Fakat tamamını kokopit yapmıyoruz. Çünkü hem toprağımızı çeşitlendirmek hem de tamamıyla torfla oluşan ıslak bir malzemeyi daha böyle ıslak olmayan nemli vaziyete geçirmek için kullandığım malzeme. Kokopit nedir? Kokopit Hindistan cevizinin kabuğu. Bunu parçalıyorlar, ziyan etmiyorlar. Bu hale getiriyorlar. Hatta bu şekilde kıymadan bazı çiçeklerde lif lif bir şeyler göreceksiniz. İşte onun adı kokopit. Bu kokopiti ben internet üzerinden bloklar halinde getiriyorum. Bir blok size yaklaşık olarak 60 ila 70 litre arasında malzeme sağlıyor. Bunun da nasıl şişirildiğini, nasıl suyla 70 litre haline getirildiğini bir videomda anlatacağım. Bu da Hindistan cevizi kabuğu. Vermikült ise magmatik bir malzeme deniliyor. İnşaat sektöründe kullanılırken tarım sektöründe de kullanılmaya başlandı. Fidelerde kapak malzemesi olarak kullanılıyor. İşlevselliği hava ve bitkinin ihtiyaç duyduğu suyu köklere taşımak. Özellikle suyu kapak kısmına, bitkinin kapak kısmına bunu dökerseniz buharlaşma az oluyor ve sulama ihtiyacına az ihtiyaç duyuyor. Bu çok değişik bir malzeme. Altına benziyor. Eziliyor böyle. Plastiğimsi bir malzeme. Vermikültü de kullanacağız. Perlit birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Tanıdığını düşünüyorum malzemeyi. Bu perlit pek güzel çıkmadı. İnternetten sipariş verdim. Çok ufak taneli tozları var. Onun için elime maske ve burnuma da elime eldiven ve burnuma da maske taktım. Evet arkadaşlar, maske takın diyordum.
Kameramın şarjı bitti. Daha evvelden iki video daha çekmiştim. Bundan sonra daha dikkat etmeliyim. Gerçi ekleyeceğim diğer kesilmiş kısmı ama hazır toprağa rağbet etmeyin. Kendi çiçek toprağınızı kendiniz hazırlayın diye. Torf, kokopit, Hindistan cevizi kabuğu, torf da sfagnum yosunu, bataklıklardaki toprak. Vermikült bir maden aslında. İnşaat sektöründe izolasyonda kullanılıyor. Aynı perlit gibi. Daha sonradan tarım sektörüne de geldi. Bunlar ısı ve su muhafazasında kullanılıyor. Bitkinin ihtiyaç duyduğu. Perlit tanıyorsunuz. Perlitin güzel çıkmadığından söz etmiştim. Aslında görerek almanızda fayda var. Çünkü tozlu olması pek işimize gelmiyor. Taneli olması, yani şu şekildeki taneler suyu ve havayı emiyorlar. Bitkinin köklerine su ve havayı veriyorlar. Bu amaçla kullanılıyor. Evet, bu dört malzemeden size özel bir karışım, çok sonuç alacağınız özel bir karışım vereceğim. Bu şu arkadaşlar. Bu logomuzu Bahçe Garden'ın logosu. Neden koyuyorum, videolara koymaya başladım? Çünkü çalıyorlar arkadaşlar. Emeğe saygısızlık yapıyorlar. Onun için Bahçe Garden kanalının size verdiği bitkilere, bilgilere takip ederseniz daha sağlıklı bilgilere ulaşırsınız. Çünkü hobicilerin bilgi kanalındayız biz. Bu bahis çiçek toprağı arkadaşlar. Bu dört tane malzeme var. Bu dört tane malzemeyi kullanacağınız oranlar şunlar. Bir ölçü kokopit, yani Hindistan cevizi kabuğu. Bir ölçü torf, bir ölçü vermikült, 1/3 ölçü perlit. Bunun içine insan dikseniz köklenir. Bakın bu karışım ne sinek yapar, ne fazla suyu içinde taşıyıp kök çürümesi yapar. Mükemmel su drenajı sağlar ve bitkinizin köklerine mükemmel derecede hava ve su verir ve besin verir. Besinleri emer, bünyesinde muhafaza eder. Zaten torfun içinde bir miktar besin var. O besini bitki kullanacak ve size rengini sarartarak belli edecektir. Hazır bitkiler var, besinler var. Bu besinlerden kullanabilirsiniz. Bu toprağı da menekşede, sükülentte, saksıda kullandığınız kaktüslerin hemen hemen hepsinde Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Bunun için şu şekilde bir derin kabım var benim. Plastik olabilir. İlla bunun gibi olmasına ihtiyaç duymuyoruz. Herhangi bulduğunuz malzeme olabilir. Bunun için bir mutfakların vazgeçilmez küçük minyatür küreği, bir de ölçek olarak kullanacağımız pet bardak. Şimdi ilk olarak bir ölçü kokopit alacağız. Sıramızdan gidelim. Bir ölçü kokopit alacağız. Kokopit de çok güzel malzeme. Benim favori malzemem. Bazı bitkilerde çiçekçiler sadece bunu kullanıyorlar ama bence yeterli değil. Evet, bir ölçü kokopit aldık. Neydi? Bir ölçü torf alacağız. Bir ölçü torf alacağız. Bu torfların ben yerli ve milliyiz ama Hollanda malı olanlarını tutuyorum. Güzel işliyorlar. Marka adı vermeyeyim, reklam olmasın. Bunu güvendiğiniz bir satıcıya sorabilirsiniz. Evet. Bir ölçüde torf koyduk. Sırada ne var? Bir ölçü vermikült koyuyoruz. Arkadaşlar bana dua edeceksiniz. Toprak derdinden kurtulacaksınız. Bu malzemeleri çuval bazında alın. Çok pahalı şeyler değiller. Yani 20-25 çuvalları 30 lira 40 lira civarında. Bir çuval torf alıyorsunuz. 60 lira 70 lira civarında. Bilemedin 100 lira olsun. Kucaklı dolusu para veriyorsunuz hazır topraklara. Çok da sağlıklı sonuç alamıyorsunuz. Kendi toprağınızı kendiniz hazırlayın. Şahane çiçekleriniz olsun. Evet arkadaşlar, bir ölçüde vermikült koyduk. Neydi? Bir ölçü kokopit, bir ölçü torf, bir ölçü vermikült. Bunları koyduk. Bir de 3'te 1 oranında perlit koyuyoruz.
Bundan ben biraz 3'te 1'i geçeceğim. Çünkü çoğu toz bunun. Güzel çıkmadı bu perlit. Siz alırken dikkat edin. Taneleri bizim işimize yarıyor. Evet, maskenizin olmasına dikkat edin. Alerji yapabilir çünkü tozuyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben görüyorum şu anda. Sonra bunu bu derin kabın içinde, etraf neden derin kap? Etrafa saçılmasın. Eğer ev ortamında yapıyorsanız. İnternette bazen satıyorlar kaktüs toprağı vesaire gibi. Yarım kilo şeye 25 lira yazmışlar. Yazık, utanmıyorlar mı bilmiyorum. Bunun maliyeti nedir ki yani? 5 lirayı geçmez. O tür soygunculara rağbet etmeyin. Kendi çiçek toprağınızı kendiniz hazırlayın. Şimdi hemen hemen hazır hale geldi. Bakın size göstereceğim şimdi. Sıkıyorum elimle. Bir yumru olmuyor. Çamur olmuyor yani bakın. Nemli olmasına rağmen elimde sallıyorum. Bunun içine ne dikseniz çıkar. Evet. Menekşeciler, sükülentçiler, kaktüsçüler bu toprağı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Suladığınız toprağın drenajını çok mükemmel yapacaktır. Isıyı muhafaza ediyor. Mükemmel havalandırıyor. Zaten sonucu görünce bu bilgiden ötürü bana dua edeceksiniz. Ben de bu duaların hepsini anneme gönderiyorum. Rahmetli anneme. Allah rahmet eylesin. Hepinize bereketli olsun. Keyifli üretim duyguları olsun arkadaşlar. Videonun sonunda size tekrar bu oranı göstereyim. Bahçe Garden kanalı olarak, YouTube kanalı olarak, hobicilerin bilgilik kanalı olarak çiçek toprağı formülümüz bir ölçü kokopit, bir ölçü torf, bir ölçü vermikült, bir ölçü, 1/3 ölçü perlit. Perliti çok koymayın, kökleri çok ıslatır. Bunda 3'te 1 oranında olmasına özen gösterin. Evet, sonlandırıyorum. Hepinize kolay gelsin diyorum. Bu videoyu uzun zamandır çekecektim. Ancak fırsatım oldu. Sizlere yararlı olması dileğiyle. Selam ve sevgilerimle. Bereketli olsun.